Ve onları ve ailelerini bu konuda bilgilendirmektir. Olduğumuz, birbirimizi çok sevdiğimiz bir ekibim var. Bir yangın olarak görmek zorundayız. Öncelikle bu Amerika'da bir gencin madde konusunda tedavi olması, bu mesele üzerine kafa yorup neler yapabiliriz? Her yakamıza yapıştığı zaman, bıçak boğazımıza daldığı zaman.
E, tabii ki bu programın hazırlanmasında Milli Eğitim Müdürlüğümüzün ve özellikle Büyükşehir Belediye'mizin, e, Sayın Celalettin Güvenç, e, Büyükşehir Belediye Başkanımızın, Valimizin çok e, değerli katkıları olmuş. Teşekkür ediyoruz.
Büyükşehir Belediye, Belediye'mize ve Yeşilay Kulübü'ne özellikle teşekkür ediyorum. Bu tür çalışmalarının devamını diliyorum ve eğitim konusunda her zaman desteklerini bekliyoruz inşallah. Ben sözü fazla uzatmadan işin ehline bırakmak üzere hepinize saygı ve muhabbetlerimi sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Dairesi olarak biz de bu işlerde hasbelkader kendimizi sorumlu görüyoruz.
Bir program yaptım. Tabii yurt dışına da kitap götürdüm. Biraz sıkıntılı olduğu için. Seminer bitti. Dedi ki, yeğenim sen dedi yazar mısın dedi. Ben de şöyle takıldım. Abi okuyan ondan sonra gittiğimiz yerlere kitaplarımızı götürmeye çalıştık. İstifademize sunduk orada. Evet. Biraz önce hiçbir insan dünyada iyi eğitilmiş bir çocuktan daha önemli bir miras bırakamaz. Bir alan kişilere böyle bir eğitimin varlığından da haberdar ediliyor. Arzu ederlerse bu eğitimler uzmanlar tarafından, eğitim almış uzmanlar tarafından sunuluyor ki biz bunu Adana'da yapıyoruz. Adana'da dört. İçinde yaşadığınız cennetiniz güzelse cennet bahçelerinden bir bahçe. Eğer aile hayatı kötüyse maalesef cehennem çukurlarından bir çukur olarak, bir azap olarak kabul edebiliyorsunuz. Aile hayatı çok önemlidir. Onun için bir ağacın soyunu devam ettirmesi ne kadar önemliyse bizim de aile olarak, toplum olarak devamımızı sağlaması için gençlere çok fazla önem, ehemmiyet vermemiz lazım. Peygamber Efendimiz'in ölümünden sonra sordular. Nasıl bir babaydı? Ve söylediği ifade şu: ne dövdü, ne azarladı, ne de hakaret etti. Sadece ve sadece sevdi.